Selamünaleyküm ve rahmetullah arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Bir heyecanlı bir giriş oldu. Yani bir heyecanlı bir giriş oldu. Yani bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi bugün eski anılarımızdan hatırlarsınız arkadaşlar. Biz eskiden bir kardeşimle video çekmiştik. Saçlarımızı bozma, challenge, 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 challenge yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bunun ikincisini getireceğiz arkadaşlar. Ben demiştim size zaten. Birinci videoyu çektikten sonra ikinci videosu da gelecek diye demiştim. Bak şimdi geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bayağıdır da video gelmiyordu yani birazcık da onun da bilgilendirmesini yapayım. Neden derseniz gelmiyordu derseniz arkadaşlar. Çünkü ben dershaneye yazıldım. Belki bilenleriniz vardır. Belki bilenleriniz vardır. Ama yoktur yani, nereden bileceksiniz? Arkadaşlar yani salı çarşamba günü okuldan çıkıyorum 3'te. Okuldan çıkıyorum 3'te, eve gidiyorum, yemek yiyorum. Saat 8'de geliyorum yani. Siz düşününüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hem uzatmayalım, biz bir videoya geçelim. Yarışmacımızı çağıralım. Tek bir yarışmacım var, Mert Özer. Hoş geldin, nasılsın? Arkadaşlar bayağıdır kardeşimle video gelmiyordu. Bayağıdır, bayağıdır gelmiyordu. Bu arada o kısa kollu, ben uzun kollu giymişim hani. Çünkü ben dışarıdan geldim yani, üşüyordum. Arkadaşlar hatırlarsanız. Mert sen buna ne yaptın? Heh, tamam. Arkadaşlar hatırlarsınız geçen şeyde taş kağıt makas yapmıştık. Ama bu sefer kutunun içinde 4 tane kağıtçığımız var. Ve Mert koş bir şunları getirsene. Koş getir koş. Hadi oğlum hızlı ol. Arkadaşlar bunlar var. Bunlar da arkadaşlar bir tarak var. Bir jöle var. Bir jöleyle tarak var. Bir de boş var arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas yapalım. Kimin ilk seçeceğini belirleyeceğiz arkadaşlar. 3'te biter ha. Bir dakika, kaç kaç? 2-1 sen yeniyorsun. 2-2 ben yeniyorum. Ay, 2-2 ben yeniyorum.
Yes.
<laughs> Ah, ilk ben seçiyorum arkadaşlar.
Ben kazandım arkadaşlar.
Dur hatta ben bakmayayım. Belki görürüm. <sighs> Seçtim arkadaşlar. Sen şimdi seçmiyorsun ha.
Niye?
Ya boş çık.
Hayal sorunu.
Oğlum bekle, bana bir yapalım.
Yok yok. Şöyle mi yazıyordum?
Şöyle.
Şöyle tarak. Yani arkadaşlar tarak kullanmadan şöyle ama elime şey yapıyorum.
Ama işte sadece jöle. Sana sadece jöle. Abi sevmiyorum.
Seksi.
Saçımdan bu sefer yapılı değil ama saçım bozulmasını istemiyorum ya. Üf.
Seksi body. Salla ya.
Çok yapma, gerizekalı taş gibi yapıyor.
Umurumda bana ne lan?
<laughs> Mal azıcık yapsana mal.
Gel.
Direkt mi sürecek gerizekalı kafama?
<laughs> Bu oğlum bozulmuş.
Sür arkadaşlar.
Ha olmamış.
Oho, bu ne abi? Yeter değil mi ya?
Bakayım ha onu gel bakayım. <laughs> Ha öyle bir şey yok işte.
Başka alamazsın ha, sadece bunu yapacaksın.
O zaman ama.
Tamam o zaman bir dakika vereyim mi? Bir dakika yapalım.
Ha? Nasıl? Tamam.
Sana olmadı şu an saçın.
Aynen bir dakika. Dur.
Getir tabletini direkt.
Aynen sen aç tabletten.
Ama yalnız saçım var ya, bitecek ya.
Böyle sexy body. Kaç.
Nerede oğlum bu saat? Saat nerede saat?
Saatim yok ki benim. Abi ellerim birbirine yapışıyor.
Kronometre başla. <laughs>
<laughs>
Ya gerizekalı arkadaşlar, kusura bakmayın.
Arkadaşlar bu arada video boyunca böyle duracak.
Ya, siktir.
Evet böyle duracaksın. Ya bırak umurumda değil.
Oğlum bak acıyor ya.
Ama 30 saniye olsun benim süre. Bir dakika fazla.
Tabi oğlum.
30 saniye. Abi umurumda değil.
Acıyor mu? <laughs>
Vallahi daha fazla süre olur.
Bitti, bitti.
Dokunmayacaksın.
Allah belanı versin.
Benim saçlarım bir şey olmaz.
Lan! Allah belanı versin. Bu ne?
Gargamel.
<laughs> Ya seç hadi lan, hadi seç. Seç. Seç.
Bakmadı arkadaşlar. Bu çıkar var ya.
Ya vallahi ağlarım bu arada.
Bakmadı. Önce kameraya gösterelim, biz bakmıyorum.
<laughs> Tabi aynen. Oğlum gözükmez ki, küçük yazdık. Tarak ya. Tarak ya.
Arkadaşlar.
Ya git hani video çekiyorsun.
Git anne git. Ne yapıyorsunuz ya?
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın bir önceki şey için.
Tarak arkadaşlar, sadece tarak.
Ya sadece tarak geldi ya. İyi izleyin şimdi. Gel.
Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar benim saçıma tarak.
Gel.
Ay ya ya. Allah. Ha süreyi umurumda değil.
Ya bir dakika, süreyi başlat. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, içine yeniden at. Bu ne oğlum ya? Ha var ya, çok kötü oldu şu anda. Ya oğlum tam gerek yok ya.
Arkadaşlar benim saçıma tarakla hiçbir şey olmayacak.
Hiç lan başlatmadım ki bile. Allah'ım lütfen ya.
Sexy body.
Boş Allah seversen ya.
Allah beni yol çıkarsın hadi. Tarak aa güzel.
Aa, tarak geldi.
Jölenin üstüne tarak mükemmel olur.
Ya bu ne oğlum ya?
Abi jöleyi görmesin nerede yapacağım şöyle.
Hadi tamam, hadi hadi.
<laughs> Abi kirpi.
Ben bekle işte başla.
Ay şuraya başlasana ya.
Hep unutuyoruz ya. Lan!
<laughs> Tamam, özür dilerim.
Aa!
Abi.
<laughs> Gerizekalı, yarın okula gideceğim bak gerizekalı.
Bana ne amına. Anne.
Ananı sikeyim. Evet kusura bakmayın arkadaşlar. Ya oğlum ya. Oha! Ya bir. Bu arada dakikamız azalıyor. Aa! Kıza bak bak kaldım sanki baklava.
Dur ya.
Bitti bitti bitti. Bitti. Yeter lan.
Arkadaşlar bakmadan.
Nasıl ama? Ya Allah bir şöyle de tarak, bir şöyle de tarak.
Hadi boş ya.
Bir şöyle de tarak.
Tamam yine salak yine salak.
Sikerim ama böyle iş ha.
Yine salak arkadaşlar.
Ya oğlum. Gel.
Aa!
<laughs>
Yapacak mı?
Başla. Kerim şimdi at at.
Arkadaş.
Şey yaptı at. Karşıda at. At.
Karışalım.
Bırak.
Abi.
Evzi besmele, evzi besmele, evzi besmele.
Kıza bak bak.
Evzi besmele, evzi besmele. Ben oynamam ha.
Bakacağım. Getir.
Oynamam ki.
Getir. Getir abi.
Umurumda mı?
Vallahi diyorum sana. Şöyle tarak, şöyle tarak, şöyle tarak.